Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar bugün efsane videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber ikinci facecam videomu çekiyorum ve yine heyecanlıyım arkadaşlar. <laughs> Bende bir heyecan var bu facecam'li videolarda. Ee, zaten başlıktan da anlayacağınız şekilde bugün Maskot Darryl oynayacağız. Ve önemli bir duyuru var arkadaşlar. Ne çekeyim onu söyleyeceksiniz. Bir tane video fikri var aklımda, aslında iki tane. Birini siz karar vereceksiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce hemen aşağıdan like butonuna basıp arkadaşlar e, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü on beş ve yirmi like arası gelirse, yani mesela on yedi like gel diyelim sayılıyor. on beş ile yirmi like arası gel gelirse bu videoya eğer, çok efsane bomba bir şey oluyor. E, hemen videomuza geçelim arkadaşlar. E, bu arada hesap değiştirdim. Onu söyleyeyim. Ornitorenk hesabındaydım. Kayıp he-, e, hesap aramaya geçtim. E, bu hesabın adı şeyden geliyor arkadaşlar. Bir ara ben ana hesabımı çalınmıştı yani. Sonra o kilitlenmişti. Ben de bu böyle bir hesap açtım. O, e, hesabı kurtaracağım sürede oynamak için. Ve yedi bin iki yüz otuz kupa arkadaşlar. Bu arada ana hesabım eskiden çalındı. Şu an hala bende arkadaşlar, sağlam. E, gördüğünüz gibi yedi bin iki yüz kupa, biraz daha kupası fazla arkadaşlar. E, diğerinki düşüktü. O yüzden onu bıraktım. Onu söyleyeyim. Ve gördüğünüz gibi önünde Maskot Darryl var. Maskot Darryl'a otuz dokuz taşa düşmüştü. Yine sevdiğim kostümlerden birisi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Maskot Darryl'ımız. Ve bomba haberi veriyorum arkadaşlar. Şu an facecam'i çekiyorum. Ve yanlış görmediğiniz kırk altıya kadar kasılmış bir Brawl Pass. Şöyle böyle. Bir böyle beş altı tane mega kutusu var. on beş büyük kutusu var. Bayağı var. Bunu arkadaşlar şöyle göstereyim. altmışa kadar kasmayı düşünüyorum açıkçası. Ya da ya, ya yetmişe kadar ya da altmışa kadar kasacağım arkadaşlar Brawl Pass'ini. Ve a, e, şimdi şıkları sunuyorum size. Cezalı kutu açılımı mı yapayım? Mesela siz görev yazın. E, ben onları oynayayım. Mesela kazanamazsam üç mega kutu aç gibi. <laughs> Tabii arkadaşlar bugün yüksek vermeyin. E, üç mega kutu aç gibi. Ya da e, bunların hepsini bir videoda kutu, kutu açılımı olarak mı yapayım? Hemen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de kararsız kaldım. Sizlerle beraber karar vermeye çalışıyorum ben de. Gördüğünüz gibi önümde Maskot Darryl ve yedi bin iki yüz otuz kupa, altı bin beş yüz kupadaki şu yüz elli tane güç puanım var. Ve bunu geliyorum hemen şöyle Darryl'ım burada ve tamama bastım. Bayağı yükseldi. seksen altınım var. Şuradaki altını da çekmek istiyorum açıkçası. Şu an maskot Darryl'ımıza geliyoruz. yirmi bastım, otuz beş bastım, yetmiş beş bastım ve dördüncü seviyeye kadar yükseldi. Bu arada bir seviyeli üç yüz kupa yapmıştım maskot Darryl'ı. Arkadaşlar biraz uzattım lafı, üzgünüm. Biraz lafı uzattım. İlk maça geçelim hemen arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ilk maçımızı buldu Maskot Darryl'la tek hesaplaşma. Sonunda bir Nani var. sekiz seviye bu arada Nani. Aslında bu biraz açıklama videosu gibi oldu. İlk üç dakikası. Yoruma koyacağım arkadaşlar. Buralara atlayabilirsiniz istiyorsanız diye. Oradaki taşlarda da kostüm videosu gelecek. Her şey gelecek. Neyse arkadaşlar hemen Maskot Darryl'ı denemeye geçelim. Biraz uzattım açıkçası. Gördüğünüz gibi zaten bir futbol topu gibi. Yuvarlanışını göstereyim arkadaşlar size. Şu sol tarafa doğru atmak istiyorum. Ve gördüğünüz gibi futbol topu tamamen topa dönüştü böyle futbol topuna. Ve yuvarlandı. Atışlarına baktığımızda konfeti atıyor. Farklı renklerde konfetiler atıyor. Eldivenleri bir numara eldivenleri bayağı iyi. Bayağı iyi bir kostüm yani. otuz dokuza düşmüştü. Ben de almamazlık etmedim. Arkadaşlar oh, yanlış kişiye gittik. Of of arkadaşlar ne oldu az önce? Az önce ne oldu? Cidden ben de anlamadım. Orada Piper'da hedefim. Yanlışlıkla Nani'ye gittim. Öleceğim diye sandım ve ölmedim. Dediğim gibi açıklamaya ve yoruma da koyacağım. İlk üç dakika açıklama oldu. Oraları atlayıp direkt gameplay izleyebilirsiniz. Gameplay izlemeyi seviyorsanız. Aşağıdan da abone olmayı unutmayın diyeyim. Uf arkadaşlar o nasıl bir hareketti? Ben bu arada kaçtım normalde. Biraz şansa denk geldi bu arada. üç yüz on altı kupaya kadar çıktık. Hemen bir savaş topu girmek istiyorum arkadaşlar. Kesintisiz direkt savaş topuna geçelim. Şöyle oyun kutusu. Evet böyle bir harita. Sabah da oynamıştım biraz arkadaşlar bu haritayı. İstiyorsanız sesi, ses aslında normal gibi. Ama yemeyelim arkadaşlar. Çok kötü yedik. Cidden baya kötü yedik ama önümüz açıldı. Biz şu an avantajlıyız baya. Aa onların da önü açıkmış. Arkadaşlar bu maçı kaybedeceğiz gibi ama bilmiyorum yani. Baksanıza abi. Adamlar çok güçlü. Böyle bekliyorlar falan. Neyse arkadaşlar bu maçı yenildik. <laughs> Burayı keserim büyük ihtimal.
Evet arkadaşlar hemen e, savaş topu maçımıza geçtik. Ve karşıda Edgar, Nani ve Poco var. Güçlü bir team gibi aslında. Yanımızda da Betül Şahin galiba bu. Bir de Ridvan var. Bir de ben varım. Zaten tek hesaplaşma maçında arkadaşlar yani efsane hareketler yaptık, gördünüz. Kesinlikle şansa yapmadım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ridvan saçmalıyor. Ridvan maça saçmalamaya girmiş arkadaşlar. Şu topu alalım da saçmalık yapamasınlar. Şöyle yuvarlandım. Ama arkadaşlar maalesef çok kötü oldu bu. Yanımızda Ridvan'a güvendim ben abi. Adamın yaptığına bakın. Adam saçmalıyor. Hop güm güm güm. Tamam aldım. Güzel. Böyle facecam'li videoları sevdiniz mi arkadaşlar? İki bölümlü atıyorum. Önceki videonun da yüz izlenmesi var. Elf Pen'i aldım. Çok güzel bir videoydu o da. Kesinlikle şey bırakacağım arkadaşlar. Kartlara bırakacağım. Gidip onu da izleyin. Çok güzel bir video oldu. Betül Şahin. Paslasa gol. Ama arkadaşlar ne yapıyor? Tabii ki paslamıyor. üç yüz kupadaki randomlar arkadaşlar cidden çok noob. Bir de internet problemi var biraz. Hop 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 hop. Vurdum. Tamam. Güzel güzel güzel. Darla. Aman aman aman. Uf arkadaşlar kaçamadık ya. Abi kaçamadık. Ama hala durum sıfır sıfır. Arkadaşlar oha ne oluyor şu an? Şu an ne oluyor? Oyunun ayarları gitti. Arkadaşlar oyunun ayarları gitti. Neler oluyor? Hop Betül çek tamam. Arkadaşlar Ridvan saçma yani saçma sapan bir adam. Cidden çok hiç sevmediğim oyuncu tiplerinden bir tanesi arkadaşlar. Maça niye giriyor mu? Atar mıyız bu prolukla? Attık bayağı. Bu arada bayağı iyi attım. bir sıfır yendik savaş topu maçını.
Şöyle üç yüz yirmi kupaya da çıktık. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi bin iki yüz kırk dört kupadayım. Soyguna bir bakalım. Haritalara bir bakalım arkadaşlar. bir, bir, bir ve bir, bir, bir. Bu, burada troll bir map'imiz var. Buraya bir girmemiz lazım. Buraya bir girmemiz lazım abi. Troll map'ler bizim işimiz. Gördüğünüz gibi maç başladı. Karşımda bir Poco var. Onu hemen elemek istiyorum şöyle. Of, zaten bizimkiler arkadaşlar pro yani. Direkt bayağı iyi attılar. Hop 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 hop. Of arkadaşlar bizimkiler pro çıktı ya. Cidden pro çıktılar yani. Bayağı iyi, bayağı iyi oynadılar. on altı rütbe yapalım mı arkadaşlar sizce? Bir de robot işgali deneyelim mi? Ro- robot işgali bir, bir jeton alalım arkadaşlar oradan da. Dediğim gibi bu videoya on beş ile yirmi like arası atmayı unutmayın. Hemen like'a abanın arkadaşlar. Direkt like'a abanın. Kutu açılımı ya da cezalı kutu açılımı istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın dediğim gibi. İnternet biraz sıkıntı çıkarıyor. Otomatik nereye sıktı ya? <laughs> Otomatik nereye sıktı gördünüz mü? Ha, uzmandayım, şöyle göstereyim. Arkadaşlar internet cidden şu an çok gıcık oldum yani. Böyle güzel gider gider videoda kötüleşir arkadaşlar internet. Dondur güzel. Erittik. Erittik arkadaşlar. Hop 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 hop. Bakalım eritebilecek miyim maalesef. Ama iki bin canı kaldı arkadaşlar. Hemen doğmalıyım ya. Hemen doğmalıyım. Öldük maalesef, yenemedik. Arkadaşlar o zaman bu videomuz da böyle olsun. Dediğim gibi kutu açılımı videosu için on beş ile yirmi like arası atmayı unutmayın. Arkadaşlar umarım videoyu sevmişsinizdir. Ee, görüşürüz. Bay bay. Bu arada yorumlarda yazın. Ceza kutu açılımı, normal kutu açılımı gelsin. Görüşürüz arkadaşlar.